Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, paket açtım. yüz yedilik oyuncu geldi. Bakın göstereyim. Osimhen'le yer değiştiriyorum. Bakın şimdi. İyi izleyin. Bak şimdi. Bak. Olaya bak şimdi abi. Bak bak bak. Bak gene bak. Allah aşkına gene baksana. Ve o oyuncunun gene Osimhen'den daha yüksek. Çok şaşırdım şu anda ya. Arkadaşlar bu arada şu yüz altılık Matic Mudo'yla bu Andre şey e, eşit. İkisi de oraya gelince değişiyor. Bir dakika. Bakın şimdi. Bak yüz iki. Bak yüz altılık. Ama Andre daha iyi oynadığı için Andre'yi alacağım. Arkadaşlar sizce kadro nasıl? Bu arada tablet kastığı için herkesten çok özür dilerim. Hastayım biraz. Ondan dolayı da özür dilerim. Sesim kısık. <clears throat> Aa, dur lan. yirmi milyon milyarım artık milyon bir bakayım. Aynen milyon var. Bir dakika dur bakalım oyuncu alabiliyoruz mu? İnşallah alınıyordur. Ya oğlum sıfır gözüküyordu ya. Neyse şimdi takip listesinde. Şunu da. Sen de al. Sen önemli değilsin Dembele. Bak bak bak. Hmm. Kafayı takip edelim. Şimdi emirlerim bir dakika oyuncu sattıydım. Şu jetonları bir alak.
Şimdi birazcık oyuncu satalım. Para kazanalım yani biraz. Sat bunu da. Yok, Ronaldo'yu satmayacağım. Bak seni satarım. Şu anda bayağı oyuncu satacağım. Oha lan, iki tane Muçi varmış. Sat. Muçim varmış lan. Şok oldum. King'i satacağım, sonra bırakacağım. Oo. Satıldı galiba hepsi. Tüm jetonları al. Tekrar sat. Sat.
Onayla. Sat. yetmiş iki bin oyuncu var mı lan acaba? Pardon, bin demişim milyona. Oğlum seni alacağım lan. Kafaya koydum oğlum seni. Alacağım seni. Bir dakika Allah aşkına. Yok, hiç gerek yok Icardi'yi almaya. Takip etmişiz ama neyse. Hadi lan, tek siz kaldınız. Lan gitsene oğlum, bir bırakmadın peşimi lan. Alo. Yürü git ya. Neyse sonra satılır. Oyuncularım bir bakalım. Satak bayağı bir oyuncu. Seni satarsak abi şerefimizi satarız. Ben seni hayatta ama hayatta satmam. Canımı veririm ama seni gene vermem. Ah, hatta seni takip. Neyse boş ver. Zaten sen yüz, senin yüz yediliğini takip ediyoruz. Yok lan satın almayacağım, dur.
İnşallah düzgün bir de sağ bek alabiliriz ya. O sıkıntı. Şu Osimhen önce bir alalım mı ama? Ben onu çok istiyorum. yüz sekizlik gene atlatırız. Arkadaşlar FIFA'nın ee, Part ikisini geri çekeceğim. on dakika oldu. Çekeceğim arkadaşlar. on dakika on iki saniye bile oldu. Görüşürüz. Gene de.